Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. At yarışları tahminleri kanalı HorseTurk'te yeniden birlikteyiz. on dokuz Haziran Perşembe gündüz Ankara at yarışı tahminleri için hazırlıklarımızı yaptık. on koşulu iki altılı ganyanlı bir program bizleri beklemekte. Tahminlere geçmeden önce videoya destek amaçlı beğeni ve yorumlarınızı sizlerden rica eder. Katkılarınız için şimdiden teşekkürlerimizi sunarız. Birinci koşuyla beraber başlayalım isterseniz hemen. Birinci koşu üç yaşlı İngilizlerin handikap on beş yarışı bin altı yüz metre çim pistte gerçekleşecek. Bu koşuda açıkçası üç atın yeterli olacağını düşünüyorum. üç numaralı Berhudar'la başlayacağım. Vedat Abiş idaresindeki son çim yarışını kazanmış bir isim. Rakip olarak iki isim görüyorum. Biri beş numaralı Karay'ın Aslanı Gökhan Kocakaya idaresinde. Diğeri ise bir süre aradan sonra yarış gören iki numaralı Tywin Lannister Salih Çelik'le. Yani üç at şu şekilde sıralamamız üç beş iki. Birinci koşuyu geçtik. Ankara'da ikinci koşu bin iki yüz çimde iki yaşlı İngilizlerin maiden mücadelesi şeklinde gerçekleşiyor. Burada bankomuz olacak. O da üç numaralı Rabovo Vedat Abiş idaresinde bu safkan ilk üç yarışındaki performansı bu grup için yeterli görüyorum ve sizlere tek öneriyorum. İkinci koşu üç numaralı Rabovo Vedat Abiş'le birinci altılar için banko. Üçüncü koşu iki bin metrede gerçekleşecek üç yukarı İngilizlerin handikap on beş yarışı. Favorimiz üç numaralı Good Speed Gökhan Kocakaya ile rakibi dört numaralı Sydney Show, çok uygun bir kilosu var. üç numaraya göre elli bir kilo, yaklaşık dokuz kilo avantajı var. İkinci atımız dört numara. Ardından iki numaralı Ceyhan Serdar'ı Salih Çelik'le yazdık ve son olarak da yedi numaralı Güntürk Mücahit Bayır. Sıralama üç dört iki yedi şeklinde üçüncü koşuyu dört atla geçiyoruz. Dördüncü koşu bin altı yüz çim üç yaş, e, dört yaşlı Arapların yamak bir yani apranti koşusu şart dört bir mücadele. Favorimiz Ekürler'den iki numaralı Luxor Boy Mehmet Ali Akgöbek'le. Rakip üç numaralı Mehmet Kaya'nın bineceği My Life Pleasure ve bir de son olarak iyi orijin hakkını vermesini beklediğim bir numaralı Tahayyül diyoruz burada. Aprantisi Ertuğrul Can Kılıç ile. Sıralama iki üç bir. üç atlı bir önerimiz var dördüncü koşuda. Beşinci koşuda ikinci altılı başlayacak Ankara'da. Saat on beş otuz itibariyle bin dokuz yüz metre çim pistte dört yukarı Arapların handikap yirmi bir yarışı. Buranın bizde favorisi altı numaralı Asilmir bomboş kilosuyla Ertuğrul Can Kılıç'la. Rakibi sekiz numaralı Cazgır Yaşar Mert Ali Solmaz'la yine uygun kilosuyla. Daha sonra dört numaralı Girdabınoğlu Ahmet Çelik, üç numaralı Alev Kıran Fatih Rüstem Bebek ve bir numaralı Azimli Salih Çelik diyoruz. Sıralama ilk ayakta biraz kalabalık tutuyoruz. altı, sekiz, dört, üç, bir.
Altıncı koşu bin dört yüz kumda dört yaşlı Arapların handikap on beş yarışı. Burada bin dört yüz kumdaki mücadelede favorimiz bir numaralı Dragster olacak. Hışman Çizik'le rakibi iki numaralı Numan'ın Mehmet Ali Akgöbek. Daha sonra üç numaralı Yılma Kızım Salih Çelik. beş numaralı Azerbaycanlı Gökhan Kocakaya ve son olarak altı numaralı İskitalp Mehmet Akyavuz. Sıralama bir, iki, üç öncelik, beş ve altı daha sonra tuttuğumuz isimler. yedinci koşu Ankara'da bin üç yüz çimde üç yaşlı Arapların şart üç mücadelesi. Burada üç atı birbirinden ayırt etmeden yazmak istiyoruz. bir numaralı Ali Ünlü Hat Salih Çelik'le son yarışına ölçü almıyorum. iki numaralı Kuzguni Yeşil Ahmet Çelik ve üç numara Katı Cesur Gökhan Kocakaya. bir, iki, üç bizim için yeterli yedinci koşuda. sekizinci koşu bin beş yüz kumda dört yukarı Arapların şart dört mücadelesi. Burada da üç at söylemek isterim. yedi numaralı Erkşan'la başlıyoruz Ahmet Çelik'le. Rakibi üç numaralı Gürayhan Vedat Aviş. Daha sonra iki numaralı Megastar Gökhan Kocakaya. Sıralama yedi üç iki şeklinde sekizinci koşuyu üç atla geçtik. dokuzuncu koşu iki yaşlı İngilizlerin maiden mücadelesi şeklinde gerçekleşiyor. Buranın favorisi bir numaralı Bolide. E, Ahmet Çelik'le rakip olarak yedi numara Lagrimas del Sol Hışman Çizik ilk startında ikinci olmuştu. Daha sonra iki numaralı Desesperados Gökhan Kocakaya ve son bir isim daha yazalım. O da dört numaralı Hueyra Eray Çizik'le. Sıralama bu yarış için bir yedi iki dört. Son koşuya geldik. Son koşuda ikinci altılar için bankomuz olacak bu arada. Ee, bin beş yüz kumda satış koşusu üç yaşlı İngilizlerin. Yani burada dört ile iki numara arasında kaldık. iki numarayı geçen son yarışında tek vermiştik dört gün önce ama sanki bu yarış çok yakın geldiği için etkilenebileceğini düşündüğüm için ve yine son ikinciliğini de beğendiğimden dolayı dört numaralı Smart Clean bizde banko oldu. Dediğim gibi ya dört ya ikiyi tek atmak zorunda hissettim kendimi. Tercihimi dört numaradan koyana kullandım. E, çünkü Line iki'nin biraz yeterli dinlenme süreci olmamış olabilir. dört gün önce kazandı. Dediğim gibi o koşuda banko vermiştik ama bu seferki yarış biraz e, yakın geldiğini düşünüyorum. Ve dört numaralı Smart Claim'in de son ikinciliğinden dolayı tek tutuyoruz. Son koşu ikinci altılar için dört numara bankomuz diyordum diyelim. E, toplamda böylece on koşuda değerlendirmiş olduk. Bizi dinlediğiniz, vakit ayırdığınız için teşekkür ederiz her şeyden önce. Tabii ki tercihler size ait. Kendi düşüncelerinize göre değişikliklerinizi mutlaka yaparsınız. Ee, onun dışında bu videodan sonra İzmir tahminlerinde görüşünceye kadar herkese bol şanslar dilerim.